Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Şu şekilde midyelerim var ve bunlarla yazlık bir halhal yapacağız. Her renk yapabilirsiniz, renk renk takabilirsiniz. Çok basit bir model. Şimdi arkadaşlar iki tane paraşüt ipi kesiyorum. 90 santim olarak kestim ben. Bileğinizin kalınlığına göre siz bunu ayarlayıp yapabilirsiniz. Ucunu yakıyorum. Ucundan sadece ip sallanmaması için şöyle metal top takacağım. Ben kaplama kullanıyorum. Daha geç kararma yapıyor. Şöyle ucuna bir düğüm attım. Uç kısmını yakıyorum. Ve ayağımdan geçirebilmem için biraz payını uzun tutuyorum. Bilekliklerde daha kısa bir pay tutuyoruz ama şöyle bir pay tutuyorum. Açıp geçirip tekrar kapatabilmek için. Taktıktan sonra çıkarmayacaksanız ucunu ayarlayıp kesebilirsiniz. Uzun kalırsa. Şöyle bir boy yaptım. Şimdi arkadaşlar elimde iki tane ipim oluşmuş oldu. Bunu buraya bıraktım. Bir tane midye alıyorum. Ben hepsi eşit olması adına arkadaşlar ayrı tutacağım bunu. Bir tanesine şöyle bir tanesi alttan gelecek. Dönmesine dikkat edin. Burayı da ayarlayın güzelce. Bir tanesinde midye alttan giriyor. İpimin biri alttan geçiyor. Diğerinde de üstten geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde en sona kadar iki ipimi de çekiyorum. Şu şekilde oluyor. Bunların da dönmemesi için buraya bir boncuk da takabilirsiniz ama boncukla yine bir tık dönüyor. Şöyle ipim de renkli olduğu için bir düğüm atıyorum. Bu da zaten boncuk gibi bir görüntü sağlıyor ayağınızda. Yine arkadaşlar bir tanesini alttan, diğer ipimi de üstten geçiriyorum. İki ipinizi de çekin. Bu şekilde bir düğüm daha atıyorum. Yapacağınız işlem tamamen bu. Ayak boyunuza kadar aynı işlemi uygulayacaksınız.
Benim ayağım için bu kadar yetiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 yapmışım. 12 bile olabilirdi aslında. Şimdi şunu kadar bir pay bırakacağım. Şöyle düşünürsem şuradan bir düğüm atıyorum. Bunu da bu uca getireceğim. 80 santim ip yeterliymiş aslında. Hatta 70-75 bile olabilir ama bir sorun yaşanmaması için büyük bir parça olması benim için daha iyi oluyor tabii. Şimdi arkadaşlar şöyle ikiye katlıyorum. Yapmakta zorlanıyorsanız bantla yapıştırabilirsiniz. Bir yerlere şunlarla tutturabilirsiniz. Bir parça ipimi aldım. Şöyle alttan geçiriyorum. Eşitliyorum. Sonra şuraya ters bir D harfi yapıyorum. Sonra bunu böyle alttan geçiriyorum. Bunun üstünden gelecek şekilde alttan geçiriyorum. Asansör kapama yapıyorum arkadaşlar. Ayrıntılı asansör kapama videolarım var. 2 tane. Onlardan daha ayrıntılı izleyerek yardım alabilirsiniz yapamazsanız.
Şöyle bir D harfi yapıyorum. İpimin üstünden geçiriyorum. Ortadaki iplerimin altından geçiriyorum ve çekiyorum. Asansör kapama videomun linklerini de altta açıklama kısmına bırakırım. Oradan kolayca bulup izleyebilirsiniz. Bir sağ bir sol yaptığınızda tek sıra sayılıyor. O yüzden 5 sıra yapsanız iyi olur. Bir açılma olduğunda ucundan kesip yakıp kurtarabilirsiniz. Bu şekilde halhalım hazır. Sahilde, yazın, şortlarla, eteklerle çok güzel olacak bir model. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.